Selamun aleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Cümleden hayırlı günler canlar. Evet, bugün şimdi ne yapacağım ben? Şöyle falafel diyorlar. Bu Orta Doğu mutfağına ait. Ya bir nevi şey de diyebiliriz. Nohut köftesi de diyebiliriz. Şimdi ben böyle gördüğüm tarifte çok hoşuma gitti. Ben de deneyeceğim ve de sizinle paylaşmak istiyorum canlar. Şimdi akşamdan nohutumu ıslattım. Güzelce böyle şişti. Kesinlikle nohutu haşlamıyoruz. Şöyle robotumun içine, burada tam 2 su bardağı nohutum var. Şöyle önce bir adet soğan şöyle robotumun içine alıyorum. 2 diş, 3 diş sarımsak, küçük sarımsaklar küçük olursa ben 3 diş koydum. Yarım demet maydanozum var burada benim. Çok güzel bir şekilde bunu güzelce çekmemiz lazım. Şimdi nohutlarımı ekleyeceğim. Nohutlarımın suyunu aldım, süzdüm. Güzelce suyunu böyle havlu kağıtla altını üstünü <clears throat> güzelce aldım canlar. Şöyle hemen nohutlarımı güzelce robotuma alıyorum. Robotu dinlendire dinlendire çekin. Çünkü en az 10 dakika bunun güzelce çekilmesi lazım ki ben un falan kullanmayacağım. Un yumurta kullanmayacağım. Bakalım inşallah güzel olur. Güzel olursa paylaşacağım. <laughs> Kötü olursa paylaşmayacağım tabii ki. İyice tembelleştim zaten. Video falan çekmiyorum. Bu arada da kanalımın reklamları da kapalı zaten ama ben paylaşacağım gene de bunu. Şöyle depremden sonra böyle ara ara bir şeyler paylaşmak çok içimden gelmedi açıkçası. Hemen robotumu güzelce takıyorum. Bunu güzelce bir çekeceğim şimdi. Şöyle çektikten sonra robotu ara ara kenarlarını aşağıya doğru indirelim. Bakın daha şöyle hamur haline gelecek. Bu iyice çekilmesi lazım. Haşlama nohut kesinlikle kullanmıyoruz. Şimdi tekrardan çekmeye başlayacağım. Tekrardan alıp şöyle indiriyorum bakın aşağıya. Bakın yavaş yavaş lapalaşmaya başladı. Şimdi bazıları baktım böyle <clears throat> internetten şey de kullanıyorlar. Un kullanıyorlar, yumurta kullanıyorlar ama orijinali böyleymiş. Bir böyle deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Denemek istiyorum. Farklı tatları seviyorum ben yapmayı. Tekrardan şöyle robotumu yerleştirip tekrardan Evet, şimdi şöyle güzelce bakın hamur kıvamına geldi. Şöyle bakın canlar. Ben buna un falan eklemedim. Şimdi hemen ne yapıyorum? Şöyle bir kabım var. Kabımı una alayım. Malzemelerimi kabıma aldım. Şimdi hemen şöyle bunun özelliği olan kişniş kullanıyorum. Çok severler mi sevmezler mi diye de çok kullanmadım. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu. Şuradan da toz biber kullandım. Tuzumu kullandım. Şimdi hemen şöyle güzelce bunun özelliği tutması gereken karbonat. Karbonat kullanacağım. Şöyle çok az bir şey de böyle iki yemek kaşığı kadar da su ekleyeceğim. Şöyle canlar, hemen karıştırıyorum. Hemen kızartacaksanız karbonatını, suyunu güzelce. Bunların kalıbı varmış onlarda ama benim şu an kalıp yok elimde. Ben şöyle elimde şekil vereceğim. Yani dışı çıtır, içi yumuşacık olması gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Şu şekilde güzelce karıştırıyorum. Buzdolabına kaldıracağım. Evet canlar, şimdi şöyle dolabıma koydum hamurunu. O birazcık böyle bir yarım saat dinlenirken ben de sosunu hazırlayayım. Normalde bu sosun içine yani değişik farklı şeylerle de yapabilirsiniz. Ama ben sadece yoğurt, mayonez, nane, tuzla yapacağım. Normalde içine şöyle az bir şey tuz koydum. Evet, normalde içine tahin de koyulması gerekiyor. Koyuyorlar yani orijinalinde ama bizimkiler yemezler diye ben hemen şöyle mayonezim, 2 yemek kaşığı mayonezim var. Burada bir kase, yani bir su bardağı kadar da yoğurdum var. Şöyle nanemi de koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar da nane ekledim.
Hemen şöyle güzelce karıştıracağım canlar. Normalde ben bu sosu çok yapıyorum. Çocuklar da çok seviyorlar. Böyle bir sos yaptım. Çünkü tahini yerler mi yemezler mi yavaş yavaş alıştırıyorum onları. Şimdi bakalım. Bu hiç bilmediğim, gerçekten hiç yemedim de bilmediğim bir tat. Şöyle bir fark, dediğim gibi farklı şeyler yapmayı seviyorum. Burada zaten sürekli yemek yapıyorum. Her şey hep aynı sabit kalsam olmaz. Farklı tatlara da bakalım yavaş yavaş. Bir de onunla denerim bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi sosumuz hazır. Böyle herkesin tabağının kenarlarına koyarım. Bu şekilde canlar. Şöyle. Evet, şimdi şöyle tepsime aldım. Hamurum dolaptan aldım. Hemen şöyle tekrardan bir karıştıracağım. Bakalım. Şöyle elime alacağım. Benim kalıbım yok. Şöyle yuvarlayacağım canlar. Şöyle hafiften bir bastıracağım ona. Şu şekilde karbonatlar içinde kabarabilir. Şöyle şöyle yapmaya başlıyorum. Şöyle. Güzel olursa en kısa zamanda o kalıptan da alacağım. Çünkü böyle kek falan kurabiye kalıbı falan da olabilir onda. Ortası delikli. Şimdi ben böyle devam edeceğim canlar. Bir ara gözlerim rahatsız olduğu için video çekemedim. Çünkü yazamıyordum. Sıkıntı var. Yani yasaktı telefona çok bakmak. O yüzden şimdi de yavaş yavaş yap bakayım artık, yavaş yavaş başlayacağız. Dediğim gibi şu an çok aktif olmadığım için, bazı şeylere de hiç ilgilenemediğim için reklama kapatıldı. Belki açılır, belki açılmaz. Açılmasa da hiç önemli değil. Yapacak bir şey yok. Ara ara böyle estikçe çekerim. Tabii ki siz gene de yorumlarınızı yapın. İyi ya da kötü, oldu ya da olmadı, bakalım. <laughs> Bu ara ben buradan geçenlerde bir video çektim, paylaştım. Neredesin falan diye çok bir sürü yazan olmuş. Hepsinden Allah razı olsun. Şimdi devam edeyim ben.
Evet. Şimdi böyle hazırladık bakalım. Şöyle hemen dolaba kaldırıyorum. Sonra kızartacağım canlar. Azıcık dolaba kaldırıp isterseniz bunu yapıp böyle saklama kaplarının aralarına jelatin kağıt döşeyip vallahi şeyde de olur. Dolapta ben bir bunu deneyeyim. Ben bunu böyle hazır edip koyarım yani. Farklı bir lezzet olacak inşallah. Böyle yuvarlak yuvarlak yaptım. Dediğim gibi başka türlü uzun uzun da yapabilirsiniz ama ben şöyle orijinaline yakın olmasını istedim. Onlar çünkü kalıp kullandığı için ortasında da deliği oluyor. Böyle bizim halka tatlılarımız gibi. Bakacağız bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi şöyle bir böyle yuvarlak bir kapta olması lazım. Buna bir su bardağı dolusu sıvı yağımı koydum. Şöyle ocağımın üstüne alıyorum. Buraya tam çekmiyor. Şimdi yağım güzelce kızmasını bekleyeceğim. Yağım kızdıktan sonra şöyle şunu kevgirimin içine yavaş yavaş şöyle ıslatacağım kevgirimi. Sonra köftelerimi, yani mercimek köfteleri diyelim biz ona Türkçesi, İçine yerleştireceğim canlar. Böyle güzelce bir şöyle domateslerimi de koydum. Şuralarına koyacağım. Şuraya yoğurt sosu koyacağım. Böyle bir güzel sunum yapacağım inşallah. Bakalım. Şöylece yerleştiriyorum. Sonra vazgeçtim. Top top yaptım canlar. Şu şekilde yuvarlak yuvarlak yaptım. Bakalım. Evet. Şöyle yağımız kızıyor. Gördüğünüz gibi. Birazcık daha kızarsın. Şöyle bir deneyelim bakalım. Evet. Evet canlar, şöyle daha elimizle de bir tane atalım içine. Bakalım nasıl bir şey olacak. Tripodumu getirmeyi unutuyorum. O yüzden böyle zorlanıyorum ama Bakalım, çatlama falan yok. Gayet güzel. Başarılı gibi olacağız inşallah. Evet canlar, köftelerimiz hazır. Sunumumuzu da böyle yaptım. Şöyle domates isterseniz yanında kıvırcık, lavaş böyle şeylerle de güzel olur. Gayet güzel. Ben çok beğendim tadını. Şöyle. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bir dahakine şöyle bir 2 kaşık un eklemek istiyorum. Gördüğünüz gibi hafiften çatlamaları oldu bunun bu sefer. Şöyle kesinlikle bir dahaki sefere şöyle un. Bir onu tutacak güzelce bir şey eklemek lazım. Ben tadını çok beğendim. Yapacaksanız sizlere de fikir olsun. Böyle yani bir nevi nohut köftesi. Gayet güzel. Şöyle ben dediğim gibi ben sosuna tahin koymadım. Siz de nasıl seviyorsanız öyle koyun ama sosuyla da birlikte harika bir tat oldu. Şöyle bir tane alayım. Şöyle bakın canlarım. İçi de böyle. İçi dışı çıtır, içi yumuşacık. Şöyle. Mis gibi. Birazcık da tuzunu fazla koymuşum. Ama bu ilk deneme. Bir dahakine daha iyi olacağından eminim. Bunun üzerine güzel bir kurgular uygulayacağım canlarım. Evet, yapacaksanız fikir olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.